Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin atması gereken adımları atmaktan imtina etmediğini hamasetten arındırılmış olarak söylüyorum. Bir mektup yazdı Trump. Mektupta şunu söylüyordu. Akıllı ol Sayın Cumhurbaşkanı'na yönelik olarak. Sakın böyle bir harekat yapma. General Mazlum Kobani ile, yani baldırı çıplak teröristle işbirliği içerisine gir. Vallahi o mektubun Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ulaştığı gün sınırın sıfır noktasındaydım. Başkomutan komut ve talimatını verdi. 110 kilometrelik cephede Tel Rifat ile Rasulayn arasında harekat başladı. 30 kilometre derinliğe 9 gün içerisinde inince Pence ve Pompeo ayaklarının tozuyla Türkiye'ye gelip aman harekatı 10 saatliğine, 20 saatliğine, 120 saatliğine durdurun diye burada apar topar elçi olmaya. Neden? Çünkü o tünellerin içerisinde Private Military Companies dedikleri özel askeri firmaları Blackwater dahil sıkışmıştı. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti gücünün idrakına vardığında ki 15 Temmuz 2016 sonrasında aradaki bulaşmış toksik yapı ifraz olunca Türkiye Cumhuriyeti Devleti kendine olan güvenini de arttırdı. Şimdi şunu